Yavuz, Okay Tiryakioğlu, TİMAŞ Yayınları. Sefer güzergahını soran vezire, sır tutmayı bilir misin diye soran, evet cevabını alınca ben de bilirim karşılığını verecek denli temkinli, dünyayı kafasında taşıyan bir gaye adamı, hedefleri uğruna kardeş kavgasını, hatta baba oğul çekişmesini bile göze almak zorunda kalan küçük şehzade. Bu kararlılığına son nefesine kadar kaybettiği kardeşleri ve can dostlarının özlemi eşlik etmiş şair bir yürek. Devletine ve ümmetine dört yüz yıl soluk aldıran eşi benzeri görülmemiş sekiz yıllık bir hamlenin mimarı halife. Hiç abartılı olmayan ama kahramanlarının dayandıkları manevi gücü de ıskalamayan olgun bir edebi dilin romanı Yavuz.